Evet, videoya devam ediyoruz. Bitmemiş. Evet Cihangir, hadi bakalım. Of Cihangir, kaç kaç atlıyorsun merdivenleri ya. Üç üç merdiven atlıyorsun ha. Evet. Evet Cihangir, akvaryumu tanıtıyorsun.
Bak bakayım.
Bak bakalım. Bay bay amca, amcamızı.
Ferdinand Delakis.
Ha?
Ferdinand'mış bu.
Ay tatlım benim ya. Tatlım benim. Atlama, atlama. Ay, Allah seni. Atlamasana çocuğum. Ay böyle devam ediyoruz. Cihangir. Çok güzel şeyler var burada. Burada yılanlar var Cihangir. Yılanlar mı var? Neler var? Aa, şöyle bir şey. Çok güzel. Evet Cihangir gel. Böyle devam ediyoruz. Burası ne böyle? Yaklaşın diyor. Nereye yaklaşak canım? Korkutacak mısınız bizi? Gelin gelin.
Gel devam edelim.
Hadi bakalım devam. Yaklaşın maklaşın yazıyor.
Nereye?
Ha döndük dolaştık başa geldik galiba. Başa mı geldik?
Bilmiyorum ki.
Bak onun içine de girebiliyorlar. Bak merdivenden çıkıyorlar. Gel merdiven.
Yok başlayın.
Merdivenden çıkalım. Gel Cihangir.
Oo bak. Buraya bakalım sonra merdivenden çıkalım.
Çok güzel.
Oo bak.
Aşırı güzel.
Kocaman balıklar. Elliyorum. Gel bak bu buradan da çıkalım. Burada da bir şeyler var.
Cihangir çok güzel. Al.
Gel buradan bakalım.
Kafanı çıkarıyorsun oradan. Baba siz beraber kafanızı çıkartın.
Tamam. Gel seni kucağıma alayım.
Ay ay ne var ki orada kafanızı çıkarıyorsunuz? Ben de çıkaracağım kafamı.
Hoppa.
Ha, ne var?
Vallahi bir şey göremedim şu anda.
Daha balıklar mı geliyordu? Ben çıkarayım, bekleyin.
Buradan da bakalım.
Ay başımı çıkardım. Ne var başım? Ay. Ana bir şey göremedim. Yiyecekler bizi burada.
Bakıyoruz şu anda bir şey yok.
Buldunuz mu bir şey?
Yok. Burada da yok.
Ha evet.
Burada var bir şey. Burada da yok. Aa, burada bir tane var. Bak burada var bir tane.
Bakalım Cihangir var mı?
Burada bir tane var.
Ha bakayım.
Şu köşede.
Çok güzel. Harika. Şöyle. Evet. Çok güzel Cihangir. Bakalım. Ay burada hiçbir şey yok. Ay boyum da yetişmiyor. Küçücük boyu. Hani nerede?
Heh.
Hani nerede? <laughs> Kal.
<laughs>
Ay nerede ya? Yürü gidin yürü. Ay aa, aşırı güzel.
Oo, neler var orada? Yakışıklı.
Çok güzel.
Çok güzel. Ne diyor? Mercanların renkleri yoktur diyor. Mercanmış onlar.
Evet. Ne?
Evet, küçük balıklar.
Bayıldım. Gerçekten. Dünya harikaları ya. Yani giriş giriş kişi başı yedi yüz elli T L.
Mükemmel.
Hiçbir şey değil.
Çocuk altı yüz elli T L.
Ha, çocuk altı yüz elli T L, evet. Aa.
iki on sekiz yaş arası altı yüz elli.
Evet. İki. Çok güzeller anne bunlar.
Aa, bu ne küçük yılan gibi.
Ne, adı neymiş bunun?
Bunlar
Mercan mı?
Bilen. Bilen.
Ay ne kadar güzelsiniz siz ya.
İstemiyor.
evet, yok ısırmıyor.
Ay çok güzelsiniz.
Isırmıyor.
Mercanlarmış oğlum. Yo, bunlar mercan mı ki?
Çok değişik ama. Bunlar değil ya, mercan onlar herhalde. Bunlar başka bir şey de.
Adı yazmıyor mu? Ay ne kadar mutlu oldu Cihangir. <laughs> Cihangir çok mutlu oldu ya babası.
Evet.
İstemiyor.
Isırmıyor babacığım. Evet, çok güzeller.
Küçük ne küçük. Gelin bakalım abi, buraya da kar yağmış.
Bak bak, burada da kocaman balıklar var.
Şunlar da harika. Çok güzeller. Ah, gerçekten çok güzel.
Harikalar.
Bayıldım Cihangir.
Evet. Kuzey Kutbu'na geçiş yapıyoruz.
Aa, Kuzey Kutbu'na geçiş yapıyormuşuz. Cihangir gel.
Hadi gidiyoruz Kuzey Kutbu'na.
Cihangir Kuzey Kutbu'na geçiyoruz. Hadi okus pokus yapalım, geçelim Kuzey Kutbu'na.
Cihangir gel.
Buz gibi. Evet, Kuzey Kutbu.
Serin de gerçekten.
Gerçekten.
Cihangir. Cio gel babacığım. Cio.
Oo.
Gel bak bak. Kutup ayısı.
Kutup ayısı, penguenler.
Kutup ayısı. Kutup ayısı.
Cihangir bak orada da penguenler var Cihangir.
Bak bak penguen var. Penguen var gel.
Oo, buz gibi burası ya, dondum.
Bak bak soğuk değil.
Oo, çok çok güzel yapmışlar.
Penguen bak.
Cihangir karı ye.
Gel senin resmini çekeyim mi bununla?
Gel hadi resmini çekelim.
Dönüşe çekeriz.
Buz gibi. Buz gibi gel.
Dönüşe çekeriz sen.
Evet, dönüşte resim falan çekeriz.
Aa, bu ne?
Ne?
Buz. He, bildiğin buz.
Gerçekten mi? Ondan soğuk demek ki burası.
Aa, bak.
Hadi gelin sıcağa çıkalım. Akdeniz'e geçiyoruz. Gelin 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 gelin.
Hadi Akdeniz'deyiz.
Akdeniz. <laughs> Evet, Akdeniz'de ısındık.
Bak hemen ısındı.
Bana istemiyor.
Ak
Yok ısırmıyor.
Isırmıyor babacığım.
Ay çok güzel. Ay İstanbul'da yaşıyoruz. Daha önce neden gelmemişiz Murat Bey buraya?
Evet, gelmemiz lazımmış.
Murat Beyciğim. Yani kaç yıldır İstanbul'dayız. otuz üç yıldır İstanbul'dayız. İlk defa geliyoruz bak. Yani çocuk olmasa gelmeyeceğiz buralara. Bak büyük bizden yani çocuklardan çok büyükler gelmiş gerçi. Nereye gidiyorsun? Vallahi yılan mılan sokar beni burada. Ay ay ben böyle karanlık yerlerde duramam. Çıkıyorum ben. Çıkıyorum ben. Gerçekten ağaçlar falan ağaçtan yapılmış böyle ağaç yapısı falan. Ağaçların içinde akvaryumlar. Çok güzel, çok bayıldım. Ah, o burası bayağı bir derin. Burada ne var acaba? Hayat. Murat burası bayağı bir derin mi? Bana mı öyle geliyor?
Bak şu balık görüyor musun? Fark ettin mi onu?
Ha, fark etmedim.
İçine girmiş o şeyin. Bak bir tane arkasında var. Gel.
Oo, ama burası büyük mü bu kadar?
Büyük büyük.
Oo, bu.
Büyük içine girmiş bak oraya.
Düşünsene bunu çatladığını falan. Düşünsene buranın yere battı.
İnanmıyorum.
Ay gerçekten. Oo.
Görüyor musun? Bak balık orada babacığım, içine girmiş. Onun içine girmiş.
Kocaman bu neyin altına ne kadar niye, nereden su doldurmuşlar bunu bu kadar ya?
O vardır bir yeri.
He?
Bir yeri vardır illa.
Çok büyük, içeri baksana, ucu bucağı yok. İnanmıyorum.
Gel devam edelim.
O demek ki o bayağı bir yüzücü bir hayvan demek ki. Ya gelsene baksana, ucu bucağı yok. Oo çok güzel. Gel Cihangir.
Gitmiyor. Gerçek değil.
Burada ne var hani? Bura, buradaki ne olmuş? Gömülmüş herhalde. Gel Cihangir, elleme gel.
Gel bak buraya bak.
Aa!
Aa evet.
İnemi kokun.
Yok sokma elini, sokma.
Aa!
Evet anneciğim bak yüzüyorlar. Babanın yanına gidelim gel.
Gel. Gel bak babam orada.
Ay çok güzel. Rengarenkler ya. Oo rengarenkler.
Evet. Bak bak. Bak dudaklara bak.
Oo çok güzel.
İnsan dudağı gibi ha. Duvar yapıyor.
Aa, aa, harika. Niye öyle bir şey yapıyor ki?
Ben ne bileyim.
İhtiyacını mı oradan mı görüyor? Ne yapıyor? Gözlere bak, masmavi.
Şey, e, dişleri kaşınıyor ya, duvara sürtüyorlar kendilerini dişleri kaşındıkları için.
Evet, olabilir. Olabilir.
Dişleri kaşınıyor onların.
Hadi devam edelim.
Bak dişlerini törpülüyor orada. Diş törpüleme. Hadi gidelim.
Kırmızı balıklar. Kırmızı balıklar.
<gasps> Harikasınız.
Gel devam edelim.
Oo,
Aa bak bunlar da büyük.
çok güzel.
Çok çeşit var, çok.
Aşırı balık çeşidi var.
Ağzına bak, ağzına. Gözlere bak, ağza bak.
Gerçekten var ya, aşırı.
Evet. on iki bin çeşit balık varmış.
on iki bin.
on iki bin çeşit deniz canlısı varmış.
on iki.
Evet, üstte yukarıda.
Cihangir on iki bin çeşitmiş.
Aa bak yerde.
Ah. Ne yapıyor? Ay ya Cihangir, sürüngenler. Ay çok güzeller. Ellemek istiyorum onlara.
Elleme.
Elleme.
Ye.
Ay.
Ye.
Ye.
Yok.
Gel.
Aşırı güzel.
Edemiyor.
Cihangir aşırı güzeller.
Onları insanlar yok.
Hadi gel.
Yemiyor.
Gel gel Herkül, Herkül'le dövüşelim gel. Gel. Gel gel.
Bir şey olmaz diyor baba ya.
Hoppa hoppa. Kocaman havuz.
Oo. Ah, Cihangir.
Kocaman. Ayakları
Çok güzel Cihangir. Otur Cihangir, sev onları. Sev Cihangir.
Isırıyor.
Sevin onları beraber.
ısırmaz. Isırmaz.
Evet, of kadrajda benim de olmam lazımdı ya.
Bak bu tarafta da büyükleri var. Gel onlara bak. Kocamanlar var.
Oo, aa, üstümüzde yüzüyorlar.
Evet, takla. Oo. Çok büyükler.
Çok güzeller.
Evet geliyor bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Gel devam edelim. Bak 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 bak. Şu bak.
Çok güzeller.
Evet bir şey yapmıyor. Gel.
Ah, harikalar.
Oluyor mu?
Cihangir çok güzeller.
Oo.
Uçuyor gibi.
Kocaman değil mi?
O da var.
Evet.
O çok, o niye öyle sinirli duruyor öyle?
Oo çok büyük. Bak şurada da var.
Ne kadar sinirliler.
Onun da ta tarzı o demek.
Baksana.
Çok tatlılar.
Flaşlı çekmeyelim.
Hadi yürüyün.
Evet, flaşlı çekmiyoruz zaten.
Bir dahaki çekim hayvanlara zarar vermeyin.
Evet, flaş. <gasps> Köpek balığı. Köpek balığı. Köpek balığı yeri. Bak bak çeviriyorlar böyle, evet. Ben daha demin köpek balığı gördüm burada.
Bu da gemi şeyi gibi yapmışlar.
Köpek balığı ha, gemiye.
Ha bak şuna gemi içi gibi yapmışlar bunu.
Aa, köpek balığı var. Bakın. Oo.
Hoppa. Bak bu da geminin dibine.
Aa.
Telsiz dahi.
Seslere bakın. Aa, köpek balığı geliyor çocuklar, kaçın.
Dümen ben de rahat olun. Rahat olun.
Kaçın, köpek balığı geliyor.
Dümen ben de götüreceğim.
Cihangir. Cihangir kaç, köpek balığı geliyor Cihangir. Aa Murat, köpek balığı.
Saat dokuz yönüne doğru beş kol ileri.
Ağzını açmış bize doğru geliyor çocuklar. Hadi kaçalım gidelim. Yürüyün bakalım. Bakalım kurtulacak yer var mı Cihangir? Dönder oğlum dönder. Çıkar bizi buradan, çıkar.
Hadi koş.
Kurtulalım hadi çık. Çık Cihangir çık, babanla çık. Beni unuttunuz burada. Ay buralar ne böyle? Çok korkunç.
Buradan.
Gelin çocuklar, beni bıraktınız burada.
Buradan, buradan, buradan babacığım.
Çocuklar köpek balığı hala geliyor. Hala devam ediyor. Dişlerini açmış. Yiyecek bizi. Cihangir gel. Cihangir gel. Sen kaçtın, anneni unuttun burada.
Gel.
Gel buraya.
Gel alayım seni. Gio.
Gel. Koş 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 hadi çıkalım biz buradan bir önce. Batıyor gemi, batıyor koş. Gemi batıyor koş. Hah, burada dinlenme yerleri herhalde. Çok yorulduk.
Ha.
Çok yorulduk. Gelin dinlenin hamak.
Ama koymuşlar.
Oğlum düşersin düşersin gerçekten. Ah yerini buldu seni burada bırak. Ah baban gel, yattı baban. Gel baban yattı buraya. <laughs>
Beni alırsınız bir saat sonra.
Ha?
Beni bir saat sonra alırsınız.
Tamam. Biz gidiyoruz. Ee, burada gizlenmişsin. Seni yakaladım.
Aa, bak bu komple yüz seksen derece. Buraya.
Oo, çok güzel. Aa, gel hayatım bak köpek balığı.
Aa Gio. Gio.
Oo.
Gel köpek balığı var burada. Bak bak bak.
Aa,
Büyüğü de var, gelecek şimdi.
harika.
Aa bak burada burada burada.
Oo, harika. Cihangir gel. Oo aşkım Murat kocaman.
Bak bak kocaman görüyor musun? Çüş. Çok büyük.
Cihangir.
Bak altında da küçükleri gidiyor.
Onlar yavruları mı?
Bence yavrusu değil ya. Küçük balıklar gidiyor öyle büyük balıkların üstünden altından.
Büyükleri. Oo, bak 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 orada kocamanı var.
Evet, üstten de gidiyor.
Harika ya, bayıldım. Burada burada resim çekinelim ya. Oo çok güzel. Daha var mı? Atlantik diyor.
Orta Atlantik sosu.